Sevgili gençler, günaydın. Bugünkü dersimizde size asit ve bazların tepkimelerinden bahsedeceğim. Ee, üç başlık altında inceleyeceğiz. Birinci tepkime türümüz nötrleşme ya da nötralleşme tepkimeleri. Asit ve bazların birleşerek tuz ve suyu oluşturduğu tepkimelere nötrleşme ya da nötralleşme tepkimesi diyoruz. Yani kısaca asit artı baz eşittir tuz artı su diyoruz. Eğer bir tepkimede e, sadece tuz oluşuyorsa bu nötrleşme tepkimesi sayılmaz. Yani suyu oluşmuyorsa bu sadece asit baz tepkimesi olarak ifade edilir. E, nötrleşme tepkimelerinde e, baz katyonu asit anyonu ile birleşerek tuzu oluşturur. Bunu örneklerle açıklayacak olursak H C L hidroklorik asit N A O H'la yani sudkostikle tepkimeye girdiği zaman Na e, klor iyonu ile birleşecek. Burada H artı bir klor eksi bir değerli kalır. Na da artı bir aldığı için direkt birleşir. N A C L ve suya dönüşür. Oluşan tuz sodyum klorürdür. İkinci tepkimede K O H H iki S O dört ile tepkimeye girerek K iki S O dört ve su oluşturur. Burada K iyonu S O dört eksi iki iyonu ile birleşir. K artı bir S O dört eksi iki olduğu için değerlikleri üstüne yazılır. Aşağıda tuzun oluşumunu görüyorsunuz. S O dört bir kök olduğu için paranteze alıyoruz. Sonra her ikisini çaprazlıyoruz. Parantezin altına bir geldiği zaman paranteze alınmaz. Dolayısıyla K iki S O dört diye tuzu yazıyoruz. Daha sonra su oluşuyor ve tepkimeyi eşitliyoruz. Eşitleme kurallarını biliyorsunuz. En büyük molekülün katsayısını bir kabul ediyoruz. Burada K iki S O dördü bir kabul ederek yapıyoruz. Dolayısıyla iki K, K O H'ın başına iki geliyor. Bu durumda en son oksijen iki O, dört de şeyde altı olması için suyun başına da iki yazıyoruz. Benzer şekilde H iki S O dört ile kalsiyum hidroksitin tepkimesini ele alacak olursak, burada kalsiyum S O dört eksi iki iyonu ile birleşecek. Yine kalsiyum artı iki S O dört eksi iki olduğu için direkt toplamları sıfır yapıyor. Direkt kalsiyum sülfat, sülfat olarak yazıyoruz ve eşitliyoruz. Nötrleşme tepkimelerinde biraz önce söylemiştim. Tuzun yanında su çıkması şarttır. Eğer su çıkmıyorsa bu nötrleşme tepkimesi kabul edilmez. Buna asit baz tepkimesi diyoruz. Örneğin amonyağın H C L ile tepkimesinde sadece amonyum klorür tuzu oluşur. Su oluşmadığı için bu bir nötrleşme tepkimesi değildir. Suda yüzde yüz iyonlaşabilen asit ve bazlara kuvvetli asit ve kuvvetli baz diyoruz. Buradaki H C L sıfır virgül bir mol olarak düşünürsek H iyonu da sıfır virgül bir mol, Ben burada molar yazdım ama molarla mol fark etmiyor. Aynı şey. sıfır virgül bir mol H C L'den sıfır virgül bir mol H ve sıfır virgül bir mol klor iyonu oluşuyorsa tamamı iyonlaşmış demektir. Bu kuvvetli bir asittir. Aynı şekilde N A O H da sıfır virgül bir molden sıfır virgül bir mol Na iyonu ve sıfır virgül bir mol O H iyonu oluşmuş. Bu durumda bu da kuvvetli bazdır. Ancak H C N'yi gördüğünüz gibi H C N'de sıfır virgül bir mol koyduk fakat H iyonu ancak sıfır virgül sıfır sıfır bir olmuş. Siyanür iyonu da aynı şekilde. Demek ki tamamı H'a ve siyanür iyonuna dönüşmemiş. Bu zayıf bir asittir. Benzer şekilde amonyak da, amonyak susuz baz olduğu için suyla tepkimesini yazıyoruz. Amonyum ve O H iyonuna dönüşüyor. sıfır virgül bir mol koyduğunuzda sıfır virgül sıfır sıfır bir mol amonyum ve sıfır virgül sıfır sıfır bir mol O H iyonu üretmiş. Yani tamamı O H'a dönüşememiş. O zaman bu da zayıf bazdır. Şimdi bilmemiz gereken önemli, e, kuvvetli asit ve kuvvetli bazlar var. Bunların dışında karşınıza çıkacak olanları zayıf olarak nitelendirebilirsiniz. Ayrıca zayıf asit ve zayıf bazların K A K B değerleri olur. Onu da on birinci sınıfta göreceksiniz. Önemli kuvvetli asitler hidroklorik asit, biliyorsunuz tuz ruhu olarak if-, ifade edilir. H N O üç nitrik asit, kezzaptır. H iki S O dört sülfürik asit, zaç yağı ve perklorik asittir. Burada özellikle üçünü bilmeniz gerekiyor. H C L, H N O üç ve H iki S O dört. Önemli kuvvetli bazlar olarak da karşımıza, e, N A O H, K O H ve kalsiyum hidroksit çıkacaktır. Sodyum hidroksit N A O H yani sud kostik, K O H potas kostik, kalsiyum hidroksit ise sönmüş kireç olarak bilinir. Üçü daha fazla karşımıza çıkacak. Kuvvetli asit baz tepkimelerinde, e, nötrleşmeyi kısaca bu şekilde yazabiliriz. Buna net iyon denklemi denir. Asiti H iyonu, bazı O H iyonu olarak ifade edersek eşittir su şeklinde yazıyoruz. Yani bu nötrleşme tepkimelerinin net iyon denklemidir ya da nötrleşmenin kısaltılmışıdır. Tepkimeye giren asit ve bazın mol sayılarına bağlı olarak tepkime sonunda oluşan, e, tuz ve suyun mol sayısı da değişir. Örneğin H C L N A O H ile tepkimeye girdiğinde Na ile klor birleşir, N A C L ve su oluşur. Tepkimedeki katsayıları, e, bize hangi oranda birleştiği hakkında bir bilgi verir. bir mol H C L bir mol N A O H ile birleşirse bir mol N A C L ve bir mol su oluşur. Eğer biz bunun molünü iki mol alacak olursak iki mol H C L iki mol N A O H ile birleşir. iki mol tuz ve iki mol su oluşur.
Eğer burada olduğu gibi e, tam olarak kullanılırsa, asit veya baz ikisi de e, tam olarak kullanılırsa buna tam nötrleşme denir ve bu çözeltilerin pH'ı yedi olur. Yani çözelti nötr özellik gösterir. Tepkimede asit veya baz istenilen miktarda olmazsa bir tanesi bitmez, artan madde olur. Artan madde ortamın asitlik veya bazlığını be- belirler. Eğer asit artarsa çözelti asit özelliği gösterir, baz artarsa baz özelliği gösterir. Biten maddeye de e, sınır, biten maddeye de sınırlayıcı bileşen diyoruz. Eğer e, bunu şöyle de ifade edebiliriz. H molü O H molüne eşit ise ortam nötrdür, pH yedidir. H molü O H'tan büyük ise bu durumda H'tan artar, çözelti asit özelliği gösterir ve pH yediden küçük olur. O H e, molü H'tan büyükse ortam bazik olur ve pH yediden büyük olur. E, bunların e, molünü nasıl bulunacağını bir sonraki örnekte göstereceğim. iki mol H iki S O dört ile beş mol K O H sulu çözeltisi tepkimeye girdiğinde oluşan tuz ve suyun mol sayısı ne olur? Çözeltinin özelliği ve pH'ı ne olur diyoruz. Öncelikle tepkimeden çözersek tepkimeyi yazıp eşitliyoruz. K O H artı H iki S O dört. Buradaki K metali S O dört eksi iki iyonuyla birleşecek. Dolayısıyla K artı bir S O dört eksi iki olduğu için çaprazlarsa K iki S O dört olur ve su oluşur. Daha sonra tepkimeyi eşitliyoruz. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. iki mol K O H'a karşılık bir mol H iki S O dört kullanılırsa tam nötrleşme olur. Ancak bizim elimizde beş mol K O H, iki mol H iki S O dört var. Bunları başlangıç harcanan sonuç şeklinde çözüyoruz. Ee, bu problemlerin çözümünü öğrenmiştik. Başlangıçta K O H beş mol, iki mol H iki S O dört. bire iki oranında birleşecekler için tamamen biten H iki S O dört olacak. iki mol H iki S O dörde karşılık dört mol K O H kullanılır. Dolayısıyla H iki S O dört ile K iki S O dördün katsayıları aynı olduğu için iki mol K iki S O dört oluşur. K O H'la da suyun aynı olduğu için dört mol de su oluşur. Tepkime sonucunda bir mol K O H artar, H iki S O dört biter, dolayısıyla sınırlayıcı bileşendir. iki mol tuz oluşur ve dört mol su oluşacaktır. Artan baz olduğu için çözelti baz özelliği gösterir. Dolayısıyla bu çözeltinin pH'ının yediden büyük olacağını söyleyebiliriz. İkinci yol olarak N H, N O H'tan çözebiliriz.
N H'ı bulmak istersek asitin molünü asitteki H sayısıyla çarparsak N H'ın molünü bulmuş oluruz. Aynı şekilde O H molünü bulmak istersek bazın mol sayısını bazdaki O H sayısıyla çarpıyoruz ve O H'ı bulmuş oluyoruz. Örneğin H iki S O dört bu soruda iki moldü. Ancak H sayısı iki olduğu için H mol sayısı iki çarpı ikiden dört mol olarak bulunur. K O H'da O H sayısı birdir. K O H'ın mol sayısı beş olduğu için O H molünü bulmak istersen beş çarpı birden beş mol buluruz. Yani burada N H eşit değil N O H'tır. Dolayısıyla tam nötrleşme olmayacaktır. E, baz molü büyük olduğu için, yani O H büyük olduğu için O H'tan artar. Bu da beş eksi dört bir mol O H artacak. Ortam bazik olacaktır. E, dolayısıyla pH yediden büyük olacaktır. İkinci bir örnekle açıklayacak olursak, ikişer mol N A O H ve H iki S O dört alındığında oluşan tuz ve suyun mol sayısı, artan madde, sınırlayıcı bileşen, ortamın pH'ını bulunuz diyor. Önce tepkimeyi yazıp eşitliyoruz. N A O H artı H iki S O dört. Na S O dört ile birleşecek. Na artı bir S O dört eksi iki olduğu için çaprazladık. Na iki S O dört ve iki mol su oluşacak. Tepkimeyi eşitlersek N A O H'ın başına iki, suyun başına iki yazmamız gerekiyor. Yine soruyu çözerken başlangıç harcanan sonuç diyoruz. iki mol N A O H, iki mol H iki S O dört var. Tepkimede iki mol e, N A O H'a karşılık bir mol H iki S O dört kullanıldığı için H iki S O dörtten bir mol artacaktır. Aynı şekilde bir mol Na iki S O dört oluşur, iki mol de su oluşacaktır. Yani katsayılara paralel harcanıp oluşacaklar. Dolayısıyla burada biten maddemiz bazdır. Yani sınırlayıcı bileşen bazdır. Artan asit olduğu için çözelti asit özelliği gösterir. Dolayısıyla pH yediden küçük ol-, olacaktır. Gençler, benim size bugünlük anlatacaklarım bu ka-, bu kadar. Ödev olarak sayfa yüz kırk yedi ve yüz kırk sekizdeki çözerek öğrenen sorularını, sorularını deftere yapmanızı istiyorum. E, ayrıca konu tekrarı yapıp test soruları da çözerseniz sizin için iyi olacaktır. İyi günler diliyorum.